Teşekkür ediyorum.
আমাদের কোনো প্রোগ্রামে আমাদেরকে একাকী না রেখে যাওয়া আফাদের এখানকার কোঅর্ডিনেটর মহোদয়কে আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি।
Gitme, git.
Abi çekilin oradan ya. Hareket edecek burada. Çekiyorum.
Arz ederim.
KBRN Komutanımız Yusuf Albay'a özellikle hasreten teşekkür ediyorum. Bizim TİKA ile işbirliği halinde yapmış olduğumuz eğitimlerimizde en büyük desteği verdiği için, TİKA'ya bizimle işbirliği yaparak bu eğitimlerin yurt dışına verilmesinde öncülük ettiği için hasreten teşekkür ediyorum. Bizi her programda yalnız bırakmayan İl Afet Müdürümüz Sayın Yıldız Tosun Hanımefendi'ye de özellikle teşekkür ediyorum. Bizim yıl içerisinde birçok programımıza desteklerini esirgemeyen KOP Başkan Yardımcımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu tabii bir teşekkür konuşması olduğu için buraya katılan misafirlerin hepsine katılımlarından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Bu final programımızın hayırlı uğurlu olmasını, bundan sonraki programların bundan daha güzel olmasını temenni ederek buraya katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı olarak 5 kıtada yer alan 62 Program Koordinasyon Ofisimizle Türkiye'nin sahip olmuş olduğu tecrübeyi dost ve kardeş ülkelerle paylaşmaktayız. Düzenlemiş olduğumuz eğitim programlarıyla ülkemizin yenilenebilir enerjiden, eğitimden sağlığa, turizme kadar birçok geniş yelpazede tecrübesini eğitim programlarımızla gerçekleştirdiğimiz eğitim programlarımızla kardeş ülkelerle paylaşıyoruz. Acil durum ve afet müdahaleleri eğitim programımız kapsamında geliştirmiş olduğumuz itfaiye eğitim programını da Konya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığımızla birlikte 9 farklı ülkede 14 proje gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Eğitimin ikinci aşamasında ülkemize gelen Bangladeşli İtfaiye Teşkilatı mensuplarına burada güzel bir misafirperverlikle eğitimin ikinci aşamasını başarılı bir şekilde tamamladık. İnanıyorum ki burada eğitim alan personeller ülkelerine döndüklerinde ülkemizde kazanmış oldukları tecrübe, bilgi ve birikimi diğer meslektaşlarına aktararak birçok hayatın kurtarılmasına vesile olacaktır. Bu vesileyle Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ve KBRN Savunma ve Tugay Komutanlığımıza bir kez daha şahsım ve kurumun adına teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
এই জায়গায় আসছি। এই জায়গায় এসে আমরা 5 দিন ইট ফায়ারে fire service এর উপরে ট্রেনিং গ্রহণ করেছি এবং উদ্ধার কার্যক্রমের উপর ট্রেনিং গ্রহণ করেছি। এটা খুবই আন্তরিকতার সহিত তারা ট্রেনিং দিয়েছে এবং আমরা এর থেকে অনেক কিছু শিখতে পেরেছি।
Biz 27'sinde geldik geçen. İlk hafta biz itfaiye eğitimi aldık. İkinci hafta biz KBRN eğitimi aldık. Bu eğitim alırken yani sizlerden gördüğünüz tepkileriniz bizi çok duygulandırmıştı.
সেই জন্য ইনফায়ারের সকলকে, সকল সদস্যদেরকে, যারা এই স্টাফে ছিলেন সবাইকে আমাদের আন্তরিক ধন্যবাদ জানাচ্ছি।
Bu vasıtasıyla sizin gördüğünüz, gösterdiğiniz sevgiler, yani biz size hem KBRN eğitim takımına hem de itfaiye eğitim takımına ayrıca teşekkür ediyoruz.